Dikkat et. Dikkat et. Arka planda bir şey var. Arka planda bir şey var. Dikkat et. Allah huzuruna almıyor. Dikkat et. Hemen tevbe gerekiyor. Pişman olmak gerekiyor. Ya Rabbi beni huzuruna kabul et. Ya Rabbi beni huzuruna kabul et. Nerede nazlanmak öyle? Nazlanmak nerede? Allah huzuruna almamış seni, dikkat et. Hem kalbin ve aklın büyük bir rahatı vardır. Hem cisme de o kadar ağır bir iş değildir. Hem namaz kılanın diğer mübah dünyevi amelleri güzel bir niyet ile ibadet hükmünü alır. Yani günahları Allah yasakladığı için işlemiyorum niyeti kafada olduğu zaman bu sevap amelden daha çoktur. Burayı biliyoruz değil mi? Kastamonu Lahikası'nda geçiyor. İnsana sevap iki türlü yazılır. Nedir? Nasıl yazılıyor? İnsana iki türlü sevap yazılır. Nasıl yazılıyor? İşlediği ibadetler. Namaz kılmak, oruç tutmak, zikir çekmek, tesbih çekmek, dua etmek, salavat okumak. Bunlar. İkincisi menfi ibadet dediği ne? Günahları terk. Ha, burada asıl sevap günahları terkten yazılıyor. Güzel bir niyet diye kastettiği olur. Ne demek? İşlenen sevaplar yazılıyor. Peki bir insan